Roblox'a nasıl iki kere girilir? Arkadaşlar, şimdi ben benim Roblox'ta iki hesabım var gördüğünüz gibi. Bir tane depo hesabım var, bir tane de ana hesabım var. Şimdi depo hesabımdan geldim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi depo hesabımdan geldim. Burada da ana hesabım var. Nasıl yapıldığını şimdi göstereceğim size. İlk başta bilgisayarınızda Roblox'u Google'dan indirmeniz lazım. Gördüğünüz gibi Google'da Roblox yazınca burada sitesi çıkıyor. Sitesinden indirebilirsiniz. İkinci olarak Microsoft Store'dan indirmelisiniz. Microsoft Store'la Google'daki ayrı olduğu için ikisi, ikisinden de giriş yapabilirsiniz ve bu sayede Steal oyunlarında veya farklı oyunlarda eşya aktarırken daha, daha rahat aktarabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar, ben indeks kasıyorum Steal a Brainrot'ta. İndeksimde şu petler yok gördüğünüz gibi. Videoyu yavaşlatarak veya durdurarak bakabilirsiniz. Ben de bu petler yok. Olmayan petleri bana yaz bana yorumlarda yazabilirsiniz, verebilirim diye falan. Ben de size arkadaş eklerim ve videoya da çıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar, eğer bu tarz videoların devam istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.